2015 tarihinde 33 Türk yolcusunu anarak başlıyorum. Zaman bazen acıyı unutturmaz, aksine derinleştirir. Bazı yaralar ise zamanla Suruç katliamı Türkiye'nin kara bir lekesi olarak tarihe kazınacaktır. 10 yıl süren bir davanın sonucunda yargılama yapılıyormuş gibi bir algı yaratılmıştır. Ancak dava süreci içerisinde biz yargılamanın gerçekten ilerlemediğini, sadece görsel olarak ve kamu vicdanını rahatlatmak adına bir yargılama yapılıyormuş gibi bir algı yaratılmak istendi. 33 düş yolcusunun katillerini bulmak yerine sadece duruşma salonlarında, adliye koridorlarında adaletin nasıl sağlanmadığını gördük. Şimdi aileler bu dosyaları, yakınları takipçisi oldu. Onurlu yurttaşlarımız, onurlu insan hakları savunucuları bu davaların takipçileri oldular. Ancak bizim bulduğumuz bütün deliller karartılmak istendi. 10 yıl içerisinde sanık sandalyelerinin boş olduğu gibi mahkemeye sunmuş olduğumuz deliller ve araştırılmasını istediğimiz bütün deliller reddedildi. Ve biz bu süreci yaşarken sadece bir davanın nasıl kapatıldığını, nasıl üstüne örtüldüğünü, suçluların, faillerin nasıl korunduğunu gördük. 10 yıldır süren bu dava süreci boyunca biz sadece bu katliam önlenebilir miydi? Bu katliamı yapanlar yargılanabilir miydi? Bu katliamın sorumluları ceza alabilir miydi? Türkiye'de bir cezasızlık politikası uygulamalarda gördüğümüz için aslında <clears throat> buna dair umutlarımız düşük seviyedeydi. Ancak yargılama aşamasında bizim sunmuş olduğumuz delillerin hiçbiri araştırılmadığı gibi 10 yıl içerisinde mahkemeye sadece olayın görüntülerinin bile bilirkişi raporuyla aldırılması konusunda 10 yıl sonra daha bir karar verilebildi. Ancak daha dosyaya giren 3,5 saatlik bir görüntünün kaybının kimler tarafından gönderilmediği ve neden o görüntülerin bir kopyasının mahkemeye gönderilmediğinin sebebini sormamıza rağmen buna bir karşılık bulamadık. Ne kadar faillerle ilgili emniyetin göndermiş olduğu devlet yetkililerinin sorumluluğunu taşıyan belgelerin sahteliğini ileri sürdüysek, kim tarafından faillerin korunduğu hakkında suç duyurusunda bulunmak istediysek taleplerimiz reddedildi. Ama şunu bilmelilerdi ki bu davanın her zaman takipçisi olacağız. Failler bugün saklanabilirler, korunabilirler, ceza almayabilirler ama kamu vicdanında gerçekten 33 tane düş yolcusunun Elinde olanlar bunun cezasını mutlaka bir gün alacaklar. Yani biz bu davanın takipçisiyiz aileler olarak, avukatlar olarak, insan hakkı savunucuları olarak. Biz bu davanın peşini bırakmayacağız ve 10 yıldır devam eden hukuk mücadelesini failler ceza alana kadar ve failler açığa çıkana kadar takip edeceğiz. Türkiye gerçekten bir demokratikleşme sürecine girecekse önce bu katliamların faillerinin ortaya çıkartılması, açığa çıkartılması, şeffaf bir şekilde ortaya dökülmesi şarttır. Yeni bir sürece başlamak için bütün katliamların sorumlularının ve bu süreçte yaşanılan koruyanların, kullananların hepsinin ceza alması gerektiği kanaatindeyiz. Ve kamu vicdanının ancak bu şekilde rahat olabileceğini, gerçek bir demokratikleşme süreci yaşayacaksak bu şekilde adaletin sağlanması kamu vicdanında bu failler ceza almadığı sürece bir hukuk, adalet arayışından bahsedemeyiz.